L Y S git başımdan, ben sana göre değilim. Tercihim birden olacak, seziyorum. Hem uykuluyum, yorgunum, biraz tembelim. L Y S git başımdan, istemiyorum. Benim gibi öğrenci hiç göremezsin. Dağıtır gecelerim soru bankalarını. Hocamla konuşsan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. L Y S git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için bozma sıralamayı. Hem uykuluyum, yorgunum, biraz tembelim. Şıkları denesem hemen bulurum. Gözlerim hızlandırır paragrafları. Yanlış şıklara götürür trenleri. Ya sallamak ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisi. Sor. Notlarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincim. L Y S git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem uykuluyum, yorgunum, biraz tembelim. Sınava girersem sen üzülürsün. Teneffüs uğultusu duymamışsın ki. Sınıftan kimse kalkıp gitmemiş aşağı kantin katına. Aykırı bir öğrenciyim, lise geniş. Teneffüs zili çınlıyor içimdeki. Üniversite yolculuğun kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. L Y S git başımdan, ben sana göre değilim. Sonucun birden açıklanacak, seziyorum. Hem uykuluyum, yorgunum, biraz tembelim. L Y S git başımdan. Ama ben sensiz olamam. Sana mecburum. L Y S git başımdan, mezun oluyorum.